Yakalanmasaydım ölene kadar öldürmeye devam edecektim. Türkiye'nin ilk homoseksüel seri katili olarak tarihe geçen Çumra Canavarı ve işlediği akıl almaz cinayetler. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Konya'nın bir ilçesinde birbirinden tuhaf bir şekilde meydana gelen kayıp vakaları yaşanıyordu. Kimsenin aklına gelmeyecek şekilde gerçekleşen bu kayıp vakaları ilginç bir şekilde çözümlenmeye başladı. Çumra Canavarı olarak anılan Abdullah Aksoy, bin dokuz yüz altmış altı yılında işlediği bir dizi cinayetlerin ortaya çıkmasıyla tüm Türkiye tarafından tanındı. Konya'nın Çumra ilçesinde sakin bir hayat yaşayan Abdullah Aksoy, tüm mahalleli tarafından acınarak bakılan, ailesinin aramadığı, iki kere evlendiği halde eşlerinin onu terk ettiği, beş vakit namazında kimseye bir zararı olmayan biri olarak görüyordu. Ancak yaşanan gelişmeler Abdullah Aksoy'un hiç de göründüğü gibi olmadığını gözler önüne serdi. İlk fark edilen kayıp ile birlikte diğer cinayetlerde çorap söküğü gibi ortaya çıktı. Muharrem Özkay adlı yaşlı bir adamın Çumra'ya arkadaş ziyaretine gelip dönmemesi üzerine ailesinin ve polislerinin arama çabaları sonuçsuz kaldı. Muharrem Özkay'ı en son Abdullah Aksoy ile birlikte gördüler. Abdullah Aksoy karakola çağrıldı. Şüpheli tavırları ile oldukça dikkat çekmişti. Abdullah Aksoy'un evini aramaya giden polis memurları yerde ve yatağın üzerinde gördükleri kan lekeleri ve çarşafa sarılmış şekilde duran baltayı fark ettiler. Ardından yerdeki yüksekliğin dikkatlerini çekmesi üzerine yeri kazdıklarında bir cesetle karşılaştılar. Sara hastası olan Abdullah Aksoy, Sara nöbeti geçirdiği sırada yaptığını ve hatırlamadığını söyledi. Bu olayların ardından Abdullah Aksoy'un önceden kaldığı evlerin bahçesinde de birçok cesetler çıkarıldı. Sürekli ev değişikliği yapan Abdullah Aksoy'un bu durumu da oldukça dikkat çekiyordu. Bu son olayın duyulması ile birlikte birçok mağdurdan çeşitli itiraflar gelmeye başladı. Arşivlere Türkiye'nin ilk homoseksüel seri katili olarak girdi. İlçelerin kahvesinde gözüne kestirdiği erkekleri bir şekilde evine davet eden ve o gece birlikte kalmaya ikna eden Aksoy, Elinden kaçan ilk kurbanını öldürdüğünü zannedip gömmek için bahçeye çukur kazarken elinden kaçırmıştır. Diğer kurbanlarını ise tecavüz ettikten sonra yakayı kurtardım diyerek serbest bırakmıştır. Çatalhöyük'te çalışmaya gelen iki Alman arkeolog ve üç teknisyen işçi de öldürdükleri erkekler arasında yer aldığı söyleniyor. Abdullah Aksoy bin dokuz yüz altmış iki ve bin dokuz yüz altmış yedi yılları arasında on üç kişinin ölümüne sebep oldu. Sara hastası, kimsesi yok diye acınan ve kimsenin şüphelenmediği Aksoy'un işlediği cinayetler filmlere konu olacak kadar korkunç bir boyuttaydı. bin dokuz yüz altmış yedi yılında yakalanıp hapishaneye yatırılan Aksoy'un idamına karar verildi. Mahkeme gününe bir hafta kala kendini asarak intihar etti. Yakalanmasaydım ölene kadar öldürmeye devam edecektim diye itiraf eden Abdullah Aksoy, mahkeme gününe bir hafta kala kendini su borusuna asarak intihar etmiştir. Ailesinin cenazeye sahip çıkmaması ile birlikte belediye tarafından cenaze işlemleri tamamlanmıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz konuları yorumlara yazarsanız ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.